Bugün de yeni bir konu, tuvalet eğitiminden biraz bahsetmek istiyorum. Hem hastalarım özellikle bu konuda soru sorduğu için hem de herkes e, hakikaten bunu bir korku olarak yaşıyor kendisinde. Şimdi tuvalet eğitimi ülkeden ülkeye bile değişiyor. Çocuktan çocuğa mutlaka değişiyor. Ama hani genel teamül nedir? Genel teamül iki ila üç yaş arasında çocukların yüzde sekseni bu işi çözer. Peki ne zaman başlayalım tuvalet eğitimine? Süreç zor. O yüzden önce kendiniz buna hazır olmanız gerekiyor. Yani enerjiniz var mı? Enerjiniz varsa başlayacağız. Çocukta ne olması gerekiyor? Bir, artık geceleri kuru olması gerekiyor. İki, yavaş yavaş konuşup kendini ifade etmesi gerekiyor. Eğer bunları sağlıyorsa veya işte kakası geldiğinde masanın arkasına saklanıyorsa o da hazır demektir. Peki ne yapalım? Bunları gördükten sonra ona tuvalete oturtmayı, klozetten korkmamayı, sifona basmayı bir oyun haline getirip öğretmeye çalışabiliriz. Veya biraz burada tereddütü varsa bununla ilgili kitaplar okuyarak, oyunlar anlatarak onu tuvalete alıştırmaya çalışabiliriz. Bütün bunlarla uğraşıyorsunuz ama yapmak istemiyor, bez istiyor. Lütfen çocuğu rahat bırakın. Ne istiyorsa onu yapsın. Tuvalet eğitimi almayan çocuk yok. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.